Gnar, adam nar main. 1 milyon Gnar. 1 milyon Gnar. Hadi bakayım. Birini yapacaktım ben ya. Bizim Buğra'yı yapalım mod ya. Writer. What the fuck are you saying? Hadi bakayım bir invade'i bir koyalım oraya.
30 seconds until minions spawn.
Yat oğlum. Doğru Gnar. <laughs> Gir ya, al burayı da, al burayı da. Evet tamam güzel. Oğlum o flash ne sen? Sen ne yapıyorsun? Kazanırız ya her türlü. Aha. Aha oğlum bu ne oluyor oğlum bu oyunda? <laughs> Öleceksin öleceksin geri zekalı. Ha mal ready. Yaşam bas, yaşam bas. Gir o karambole, gir gir. <laughs> Gir o karambole, bas yaşamı. Harbiden öyle oldu ama. Okçular karambol oku. Okçular. Benim level atlayana kadar defansif oynayacağız chat. Şimdi adamın üstüne E atıp tutturamazsam şunu da bir vursam ne olurdu ya. Tamam ben bir base'leyeyim, TP atayım buraya ya. Öleceğim mi yapayım, bu ne? O damage nasıl tuttu bana? Adamın da flash'ı vardı ya, atmadım ya. Base'e yollamayacağım, söyleyeyim size. O adama bela olacağım. Nerede base attı lan bu şakal? Neyse wave'i kaçırdı bak, böyle yürüdüm ya. Adama wave'i kaçırttım. Bir mid'e geleyim bakayım.
An enemy has been slain. You have been
Ölecek mi lan Eko? Ha tamam. Tamam tamam, fena değil. Bilirdik belki. Ama sıkıntı mı diye sorarsanız tabii ki de değil chat. He?
waiting yields the most reward.
Tak.
I've already figured you out. You will be where I want you to be.
Tamam güzel, gayet iyi. Fena değil, fena değil chat. Lan kim o? Veriyorum. Ananı.
Ally has been slain.
LeBlanc da geldi aynen.
Enemy double kill.
Fena fena inti gömüyoruz ama bakalım dur. Hiç denemeseydim, salsaydım adamları. Abi saç sakal çok güzel olmuş, eyvallah. Aynen biraz kötü oynuyorum. Wave'e şöyle bir şey atayım ben, bakayım ne oluyor. Burayı bari freeze'iyim de biraz toparlayalım chat. Tamam güzel. Burayı freeze'lememiz iyi oldu. Birazcık toparlayacağım şimdi. Devam ki ben daha iyi scale oluyorum ya onlardan. Aslında şöyle çok böyle artistlik yapmadan oynayıp farm atsam bile adamı yenebilirim. Adam şimdi ninja tabii de gelirse güzel olacak. Adamın bomb plating'ini almadan fight yapmak istemiyorum adamla ya. Şu bomb plating'ini almadan fightlamak istemiyorum adamla. Bomb plating'ini bir alırsam. Oğlum nasıl tuttu o Q'yu, şaka mı ya? Deneyecek bu herif bizi chat. Aynen deneyecek deneyecek. Riven burada ya, Riven burada. Bir gidip bir ward atalım ya. Bir sağa sola bakayım ben de. Base atayım en kötü burada. Oradan pek bir cacık olmaz gibi ya. Bir long sword daha aldım. Biridir disiplinim. Sana da burada bunu önerebilirim. Tamam gene aldım bomb plating'ini. Bak şunu vurdum çıktım. Temiz.
Keserim belki. Tamam, güzel oynadık. Adamın bütün skill'lerini dodge'ladım. Zınk diye kill aldık. So lucky mi? Yapamadı adam. Ben vallahi gelemeyeceğim oraya. Anladın mı? Tam duvara vurunca bir duvara vurmak var, bir de full duvara vurma damage'i var. Onu yemedim chat. Şey burada galiba ki bu adam böyle artistlik yapıyor aynen. LeBlanc da mı burada acaba? Şurayı bir pushlayayım bakayım ben bir seriyi. Vuracağım. Bir plate alalım en azından. Aynen gelmedi. Mid'e gitti adam. Tamam. Temiz. Temiz iş. Ananı Q'yu vuramayacaktım az kalsın. Çalıları kullanın abi. Çalıları kullanmayı unutmayın.
Find the tide I can grab.
Ne yapıyor bu? Oğlum midi fena s**iyorlar yalnız. Geliyorum. Graves! Tamam, bir tane aldık. Tamam, lane'i pushlayıp güzel roam'a çıktık. Zınk kill aldık. Fena. Şurayı da bir pushlayalım bakayım. Seri push.
Shut down.
Yapma lan oğlum Ezreal. Bu oyunda şu shutdown'ları vermek çok büyük sıkıntıya sokuyor ya chat. Şey de alamıyoruz ki ya. Sokarcayı bitirelim bari. Ne yapalım? Ultim yok, adamın ultisi var chat. Ultim yok, çok da bir agresiflik yapmak istemiyorum. Anlamadım. Tamam. Güzel takas. Fena değil. E'sini benim E onunkinden daha önce geliyor chat. Tamam. Kafi Gaming. Kafi Gaming.
The tempest be our savior.
Öldü.
An enemy has been slain.
Tamam, temiz. Şu kuleye mi vursak ya Graves? Al bu kuleyi de. Tamam.
Destroyed a turret.
Bunlar, şurayı da mı push, burayı da pushlamak lazım ama pushlayamayacağız.
Tamam. Baitleyeceğim sadece adamları. Kuleyi almasınlar diye yaptım da. Çünkü bu kuleyi vermek sıkıntı ya. Bu adamlar var ya burada greedy'lik yapacak ya açgözlülük yapacaklar bu kuleyi eminim. Burada bir fight bakarız. Riven güçlü, MF güçlü. Kazanamayız ama ya. Aa, ana bu ne lan? Alsın o Graves. Ha güzel güzel. Kuleyi alalım. Korktum ananı. Aha. Ha flash aldım lan. Aa MF'in flash'ı yok. Oy beleş flash zag. <laughs> Oyna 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 ona oyna. Ananı yedik. Ben öldüm. Ve o adam orada hepinizi kesti mi? Sen nasıl keseceksin o adamı Graves? Öldün mü? Ölmedin. Kes şunu, kes şunu. Ananı öldüm, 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 ölmedim. Tamam benden bu kadar. <coughs> Mid'i pushlayalım. Tüh Drake'i de verdik ya. Baron, baron, baron. Bak orada tecrübeyle hemen adamı catchledim. Zınk chat. Ama bunu birinin tanklaması lazım. Öldür, devam et, devam et. Ne oldu? Hiçbir şey alamadık. Yapmış olduk. Adam şunu verdiğimiz an oyun bak. Verdiğimiz an GG chat bak. El hareketleriyle bunu takip edin bak. Verdiğimiz an GG anladın mı? Vermemeye çalışmazsak tık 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 işte. Hani kademe kademe ha ha ha. Ya bayılıyorum bu Kuzey'e ya. Hani kademe kademe anladın mı Kuzey? Base atıyor. Şu arkalara markalara bir bakalım, TP gelmesin. Ölme yeri beyler. Burada ölüp baronu verme time burası. <laughs> Bildiniz mi onu? <laughs> Burada öleceğim, baronu vereceğim, tık oyunu kaybettim. Tam buralardayken hep korkuyorum. Peki ben şuradan şöyle bir şeyler baksam. Hop baba the catcher machine.
Ananı. Oyunu bitirmeye mi bakıyoruz? Tamam, damage'imizi attık çıktık. Ne oluyor? Ulan Ezreal beni almadın ha. Al bakayım o kuleyi nasıl alır. Buradan çıkalım yoksa bize çıkacaklar buradan. Graves ne kadar gerizeksin be adamım. Ay son anda flashladım. Ananı. Ulan Ekko oyun. Ay, Ekko'da mana yokmuş. Tüh ulan Ekko'nun manası olsa pentakill demek ki. Oyunu sattılar. Tamam neyse GG oldu oyun.
Enemy double kill.
Şu an neye bakıyoruz? Adam Blue'yu da aldı. Buraya oyna, buraya oyna. Ulan ah, LeBlanc'a bir ulti koyabilsem. Ana ölmedi herif. Ekko bir şey yap. Ekko bir şey yap. Koyarım. Aa, bra. Baron yok mu? Ananı ananı ananı. Ananı çaldırdık. Hayır. Finish finish. Look for finish. Go go go.
Shut down.
Nasıl bitireceksek a**ayım. YouTube dedik maç gitti mi s**eyim ya. One Tower oyun bitti a**ayım, One Tower diyor. Oynayalım buraya. Ha sattı sattı. Hayır. Hayır. Ananı Ekko neye öldü? Ekko neye öldü? Verdik Drake'i, bitti oyun. Anla ki Kentucky deriz biz buna chat. Üzücü. Üzücü. Üzücü gaming.